Tamam, bir tane daha vardı değil mi? Onu da bilmiyorum. Yok oğlum, yok bir şey. Getireceğim tavuğu. Tamam. Yok. Düğme beni, düğme beni. <laughs> Evet. Gerçi bu da çok sırt açılmamış ama. Evet, sanki başlıyormuş gibi. Kargaşa oldu. Evet arkadaşlar, bu nedir diye merak edenler varsa bu bir tavuk sırtlığı, tavuk eyeri de deniyor. Malum yaz geliyor. Hayvanların sırtları açılmaya başladı. Biz bunları yaptırdık. Şu anda sitemizde de satışa açık. Biraz kaliteli bir kumaş kullandım ben. İki kat kumaştan oluşuyor kaputeneden. Dilerseniz ön yüzüne isterseniz logonuzu da basabilirsiniz diyor. Bunlar boş şu anda. Bunu uygulamasını göstereyim nasıl takıldığını. Önce hayvanın kanatlarından alıyoruz. Şu şekilde. Fazla da sıkıştırmayın hayvanı da. Sonra horoz kızıyor böyle çok zorlayınca. Bu kolunu taktıktan sonra tekrar diğer kolunu takıyoruz.
Evet.
Şu şekilde. Damızlıkta kullandığımız hayvanlar horozlar tarafından fazla yıpratılıyor. Bu da hayvanın belirli bir süre sonra sağlığını etkiliyor. Yaralanmalara, ciddi yaralanmalara neden oluyor. O yüzden bu şekilde sırtlığımızı yerleştirdik. Ona rahatsızlık vermeyecek şekilde zaten boşluğu var. Bu şekilde takıyoruz. Şimdi diğerlerine de takacağız. Şimdi bu hanım bizden fazla kaçıyor. Ama gördüğünüz gibi artık horozun tırnakları batmaya başlamış. Ve üst taraf yolunmuş. Onu biz geç fark ettiğimiz için bizde hata. Ama tabii bu kısım içerisinde yumuşak bir malzeme içeriyor, elyaf gibi. O yüzden horozun darbelerine karşı da koruyor. Aynı zamanda kumaş yakmama özelliği var. Önce şuraya bakıyorum koluna.
Demek ki horoz bu kızı daha çok sevmiş, daha çok eşlemiş, <laughs> daha çok yırtmış.
Yakıştı sanki.
Evet, bence de güzel oldu. Bu yelekleri yaz döneminde kullanıyoruz. Horozlar tüylerini bozduğu ve zarar verdiği için yaz döneminde muhakkak kullanıyoruz. Çünkü tavukların belirli dönemlerde tüyleri çıkıyor. Tüy döneminde bu alttan tekrardan çıkacak ve düzeltecek tüylerini. Kışın ise kışın da soğuktan korumak için bu yelekleri kullanıyoruz. Çünkü tavukların ciğerleri üstte olduğu için, sırt bölümüne yakın olduğu için üst solunuma da destek veriyor. Hayvanı sıcak tutuyor. Kışın da giydirebilirsiniz yani. Haydi. Çok güzel. Bunların bir boy büyüklerini de hazırlatıyoruz biz. Brahma tavukları için de isterseniz o ölçülerden de ürünler olacak. Tamam. Böyle oldu. Kanadın bir kısmını geçirmedik mi? Evet, geçirmemişiz. Heh, oldu şimdi. Heh, tamam. Tamam oldu. Evet, süper. <laughs> Sonra alışacak tabii ki. Baştan yadırgıyor biraz ama onun sağlığı için önemli.